İstanbul'a geldim. Çalışıp para kazanmak için. Sonra da köye gidip Kadriye ile evlenecektim.
Anlatmayın artık. Yeter Remzi Bey. İçim daraldı.
Müsaade edin efendim, daha bitmedi. Ama işler umduğum gibi gitmedi. Beş kuruş para kazanamadım. Köye o şekilde gitmeye de yüzüm yoktu. Zaten köye gidecek param da yoktu. Ben de kaldım İstanbul'da. Ama Kadriye Hanım'ı hiçbir zaman unutmadım.
Roman olur bu, roman.
He. Süren doldu Remzi Bey. Derdini dinledik. Allah kurtarsın.
Peki hak verdiniz mi bana?
Ben verdim.
Ben vermedim.
Nasıl vermesin abi? Sevgisini kalbine gömmüş Remzi Baba. Dönememiş.
Sus Şükrü. Birazcık profesyonel ol.
Sırayı bozma bak ya.
Yiğit ol. Ne oluyor, ne bu kalabalık?
Ya Hüseyin abilerin videosunu sosyal medyada paylaşmıştım Yakup abi. Bir anda yayılmış. Videoyu izleyen herkes soluğu burada aldı. Derdini anlatacak insanlar.
Ne kadar dertli insan varmış.
Bir kere zor attım kendime.
Hayrola Yiğido, miting falan mı var oğlum? Bir lahmacun yemeye gittik, ortalık karışmış.
Yok abi ne mitingi? İnsanlar derdini anlatmaya geldi.
Nasıl yani?
Evet abi. İnsanlar derdini anlatmak için geldi. Zor düzene soktum. Baksana abi kalabalığı. Hadi giyin önlükleri.
Şükrü, giy önlükleri.
Al şunu Yakup.
Yakup, İçeriye gelen müşterilerden içtikleri çaydan yüzde alırız, haberin olsun.
Oğlum hem kahvemi meşgul edip hem de benden yüzde mi istiyorsun?
Ha, bunları daha sonra konuşuruz. Bana bak Yiğido. Teker teker al insanları içeriye. Ses yapmasınlar diğerleri.
Sen merak etme Hüseyin abi. Hazırız değil mi?
Hazırız, hazırız.
Hadi giy abi giy. Sen gel abi. Ufaktan gel. Geç abi.
Hoş geldiniz. Aleykümselam.
İşte böyle Hüseyin Bey. Boşanıp boşanmamak konusunda kararsız kaldım.
Derdini çok iyi anladık kardeş. Yaz Şükrü.
Yazıyorum abi.
İlk gelse de boşanıyorsun. Sana eş mi yok? Bekarlık sultanlık.
Buyur reçeten.
Eyvallah.
İyi günler.
Yazık abi, çok üzüldüm. Meğer evliliklerin baharında ne kadar çok sevmişler birbirlerini.
İşimize duygularını karıştırma Şükrü. Biraz profesyonel ol. Unutma,
Of, içim şişti içim.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
İşte Hüseyin Bey, kardeşlerim mi yoksa miras mı? Çok arada kaldım, çok.
Sen kafayı mı yedin kardeş? Yaz Şükrü.
Yazıyorum abi.
Tabii ki miras. Kardeşlerini boş ver. Kon mirasa. Para mutluluktur. Para her şeyin ilacıdır.
Buyur kardeşim.
Rica ederiz. İyi günler.
Yazık abi. Kardeş gibisi var mı dünyada? Parmak ucuna kıymık batsa kardeşin içi gider. Vallahi içim daraldı. Üzülüyorum be abi.
Yiğido, sıradaki arkadaşları al. Fazla bekletme.
Tamam Hüseyin abi.
Müşteri yokken ağla sen de Şükrü. Profesyonel ol biraz. Hoş geldin. Anlat kardeşim. E, trip mi atıyorsunuz, dert mi dinleyelim?
Ben trip atmak istiyorum.
Trip mi? Hay hay. Buyurun.
Üç T L.
Süre doldu abicim.
İyi günler.
Buyur abicim.
Hoş geldiniz. Trip mi atacaksınız, dert mi anlatacaksınız?
Dert anlatacağım.
Dert.
Bir T L.
Para peşin. Buyur amcam, dinliyoruz seni.
Vallahi evlenmek istiyorum.
Yapma ya. Evet. Ee, bulamadım da. Yakup, şu bozukları bütünlesene, sana lazım olur.
Benim bozuk paraya ihtiyacım yok Hüseyin.
Abi kendimi iyi hissetmiyorum.
Bana bak Şükrü, paralara bak. Keyfin yerine gelsin.
Gelmiyor abi, gelmiyor.
Hüseyin abi dışarıda bir sürü insan bekliyor abi. Alayım mı içeri?
Yiğido, aman ha. Tek tek al insanları. Kalabalık yapmasınlar fazla.
E, tamam abi sen merak etme. A- abi buyur.
Merhaba.
Çok dertli görünüyor Şükrü. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Benden size yüz T L abi. Benim hikaye biraz uzun da.
Yakup, görüyor musun? Para tüm tüm geliyor artık. Başlayabilirsin.
Yaklaşık on beş yıl önceydi. Çok istediğimiz yavrumuz dünyaya geldi. Yıllar yılı geçti. Kah güldük, kah ağladık. Ama, ama ben sonra evladıma iyi bir baba olamadım. Yavrum benim. <laughs> Yavrum.
Dik dur Şükrü.
Duramıyorum abi. Teşekkür ederim. Ee...
Ağlama Şükrü. Ağlama, ben de zor tutuyorum kendimi.
Durduramıyorum abi kendimi. Bu kadar derdi kaldıramadı bünyem.
Ben de tutamıyorum Şükrü. Ben de tutamıyorum kendimi.
Abi bitirelim artık yeter. Parayla çekilecek dert değil bu. Oh, içim daraldı içim.
Haklısın Şükrü. Ben de kurdeşen döktüm bir günde. Yiğido, kapatıyoruz dükkanı. Herkese söyle. Herkes dağılsın.
Tamam Hüseyin abi. Abiler dükkan kapandı. Bugünlük bu kadar. Evet. Yapacak bir şey yok. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. İyi günler abiler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.